Evet efendim, bugün size getirdiğim yer Bursa'nın Keles'e bağlı olan Pınarcık Mahallesi. Efendim daha önce de biz buraya gelmiştik. Bundan yaklaşık herhalde iki yıl falan oluyor. Bu yıl ikinci yılımız. Ee, o zaman da genç kardeşimizi ben ekranlara taşımıştım. Aslında bizim toplum olarak da bir eksikliğimiz var. Onu da buradan tekrar konuşacağız. Ama e, Pınarcık'ta ne vardı? Pınarcık'ta çok muhteşem bir alabalık tesisi var. Ve bu alabalık tesisinde artık yetişmek üzere, geleceğin işletmecisi olmak üzere e, bir genç kardeşimiz var, çalışan. Peki biz ne konuşuyorduk burada? Burada biz köylerde gençlerimizi ne kadar tutabiliriz veya çocuklarımızın artık köylerde yaşamak istemeyişlerinin sebeplerinin arasında neler olduğunu, bunu aslında genç fikirlere de soruyor olmamız lazımdı. Şimdi bunları değerlendireceğim ben kardeşimle. Bir kez daha bunu buradan vurgulamak istiyorum. Ee, evet, gençler köylerde yaşamak istemiyor. Genelde şehir ve metropollerde var olmak, işte çalışma hayatlarını orada devam ettirmek istiyor. Ama bizim o zaman da yaptığımız gibi genç kardeşimiz de efendim köyü çok seviyor. Ailesi burada olduğu için o yüzden de o burada kalmak istiyordu. Efendim iki yılda ne değişti? İki yılda nasıl bir tecrübe edindi? Ve önümüzdeki e, yılların içerisinde hedeflerini nasıl değerlendirecek onu konuşacağım. Seni tanıyabilir miyim?
E, hoş geldiniz. Ben Mine Aybey. Hmm, İşletme sahibi sayılırım artık. Yani kendimi ilerletmeye başladım. E, iki yılda ne değişti? Çok şey değişti. Biz bir kalem daha büyüdük. Biraz daha büyüdük. İşletmemizi büyüttük. E, siz iki yıl önce geldiğinizde burası yoktu. Sadece bahçe vardı. E, yazın bahçe güzel oluyor. Kışın içerisi çok iyi oldu. Kar görmeye gelenler için hani burada ısınıyorlar, sobamız var, her şey var. E, iki yıl içerisinde başka e, kahvaltılarımız değişti. Bir, bir tık daha değiştirdik. Hani kendi eksiklerimizi görmeye başladık az. Evet, eksiklerimizi de görmeye başladık.
Çeşitlendirdiniz.
Hani iki yıl önce bunları veriyormuşuz. Şimdi daha farklı şeyler vermeye başladık. Kendi yaptığımız zaten mahsulleri vermeye çalışıyoruz. Hazır aldığımız çok fazla şey yok. Yazın zaten kendim yapmaya çalışıyorum. Hani salçadır, reçeldir, diğer kalan malzemeleri.
Ne, çok fazla hani e, nasıl desem ekstra buraya bir şey alınmıyor. Dışarıdan bir şey gelmiyor. Kendimiz yapmaya çalışıyoruz. E, burası zaten bir aile işletmesi. Kimse yok, sadece kendimiz. Annem, babam, kardeşim, ben. Hep akraba yani aile işletmesi burası.
Çalışanlar da öyle, evet.
Evet, çalışanlar hep kendimiz. E, farklı kimse yok. Zaten dışarıdan biri olsa nasıl olur bilmiyorum. O bize alışır mı, biz ona alışır mıyız? Şimdi artık herkese güvenmek bir tık daha zor. Hmm,
Şimdi sana şunu da sormak istiyorum. Şimdi efendim biz iki yıl önce konuştuğumuzda e, genç olarak işletmenin içerisinde e, tabii ki eksiklerimiz var. E, tabii ki tecrübe kazanmak için çok yol kat ediyor olmamız lazım. Ama e, değerlendirirken de genç olarak e, burası sana ne katıyor diye sormuştuk. Ne katıyor burası sana?
Burası bana her şeyi katıyor yani ailem burada, hayatım artık burası zaten. Ben okumayı kendim istemedim. Hani bu da bir seçenek. İsteyen istediğini yapabilir. Ben okumak istemedim, çalışmak istedim. Zaten başka bir yerde değil, kendi işletmemiz, kendimiz yapıyoruz her şeyi. Hani herkes farklı algılıyor. Okumaya gitseydin, kendini geliştirseydin altın bileziğin olurdu. Zaten burası benim için bir altın bilezik. E, Burada kendini geliştirdikten sonra çok daha büyük yerlere gelebilirim. E, şu an mesela herkesin sahip olmadığı çok şeye sahibim burası sayesinde. E, hani herkes senin şunun var, buyun var. E, ben kendim çalışıyorum, kazanıyorum, alıyorum her şeyi. Bunu her zaman söylerim. Çalışan kazanır. Kendim çalıştığım için istediğim gibi de her şeyi alıyorum. Hiç sıkıntım yok o yüzden. Mesela hem okuyup hem çalışmak zorunda olanlar var. Ya bu tamam belki hayattan kaynaklı olabilir, aile durumlarından kaynaklı olabilir ama kimse kimseyi yadırgayamaz. Yani bu benim isteğim. Ben okumak istemedim. Ya bu bölümü de okumuştum zaten. Bölümüm üzerine devam ediyorum. Burada sadece hani balık olsun, kahvaltı olsun diye bir şey yok. Burada kendi misafirimiz geldiği zaman, dışarıdan başkaları başka bir şey istediği zaman her türlü yapmaya şeye sahibim. Hani şu da benim olsun dediğim zaman çalışıp kazanıp onu elde edebiliyorum yani. Hiç o yüzden sıkıntılarım olmuyor.
Var mı peki köyde gençler?
Köyde neredeyse <laughs> sadece ben kaldım diyebilirim yani çocuklar var. Bir de ben varım. Kimse yok köyde. Hani geceleri falan böyle dışarıya çıktığımızda çok ıssız. Köyü alıp götürseler insan yok, genç yok.
Ya. İster miydin peki burada da gençlerin olmasını?
İsterdim, bazen çok sıkılıyorum. Hani kimse yok köyde gerçekten. Hani bayramlarda falan kalabalıklaşıyor. Ama kimse yok yani kimse köyü sevmiyor. Köyde internet çekmiyor. Köyde yaşanır mı? E ben yaşıyorsam siz de yaşayabilirsiniz yani.
Şehirde yaşadıklarından mutlular mı? Memnunlar peki? Ne söylüyorlar?
İşte ya herkes ev Bursa'da ne yapıyorsun? Yatıyoruz, ne yapalım? Geziyoruz. Orada kafeler var şu yani evinde de kahve yapıp içebilirsin. Yani burada doğal ortamda da yapabilirsin. Yani onların yapamadığı çoğu şeyi biz burada zaten yapıyoruz.
Evet.
Evet, aslında çok güzel bir şeye değindim. Şimdi biz tabii şehirlerde böyle manzarası olan, işte ağacı olan, işte yeşilliği olan, dışarıda havası olan kafeleri tercih ediyoruz. Nefes alalım, hava alalım diye. İşte aslında köylerde en doğal hava. Ee, kendi imkanlarıyla e, burada hem doğasını, hem manzarasını, hem havasını her şekilde soluyor olabilirsiniz. Öyle değil mi?
Evet. Burası daha iyi. Yazın mesela orada tişörtle bile çok sıcaktan duramıyor insanlar. Biz burada kazakla geziyoruz, yani o derece rahat.
Şimdi efendim babası e, Sayın Veysel Aybey, Aybey e, Pınarcık Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı. E, biz o zaman bundan iki yıl önce geldiğimizde de dedik. Yani bu kızı yetiştiriyor olman lazım. Artık bundan sonra işletmeciliği e, kızı devrediyor olman lazım. Çünkü e, hem bir farkındalık oluşsun hem de bu bölgelerde çok alışık değiliz çünkü. Burası Keles, Bursa'nın güney bölgesi ve dağ bölgesi, dağ yöresi deriz biz buralara. Buraları biraz daha kadın işletmecilere çok alışık değil. E, fikren de alışık değil, mantıken de pek alışık değil.
Evet.
E, ama bizim artık bu sistemi kırsal kalkınma modellerimizi seçerken, kırsalda gençlerimizi tutabilme modellerini seçerken artık bu alışkanlığa da sahip oluyor olmamız lazım. Günümüze baktığımız zaman, dünya profillerine baktığımız zaman bayan işletmecilerimiz, bayan girişimcilerimiz hemen hemen her sektörde, her alanın içerisinde. O zaman kırsal kalkınma modellerinde de, kırsal kalkınmaların olduğu yerlerde de bayan işletmecilerimizi kabul ediyor olmamız lazım ve bayan işletmecilerimizi destekliyor olmamız lazım. Hele de gençlerse özellikle ellerinden tutuyor olmamız lazım. Onları köstek olmak yerine onların yolunu, onların önünü açıyor olmamız lazım. Ve lütfen bir kez daha söyleyeyim buradan, vurgulamış olalım seninle de beraber. Ee, bayan girişimcilerimize, bayan çalışanlarımıza, bayan işletmecilerimize herkesin önce saygı duyuyor olması lazım. Bu bir gerçek. Ee, saygı duymanız lazım, hürmet etmeniz lazım ve anlıyor olmamız lazım. Hani gençler sektörlerde kalmıyor dediğimiz zaman aslında gençleri e, sektörlere biraz da teşvik edecek olan bizleriz. E, onları orada tutma yolunda e, yön verecek olan da bizleriz. Bunları birbirine harmanlıyor olmamız lazım. Değil mi?
Evet, evet. Ya kadınlar çalışıyor diye şimdi kimse saygı duymuyor. Kadından işletmeci mi olur? Kadınlar evde otursun, çalışır mı? Kadınlar araba kullanır mı? Bize de o haklar verilmiş. Sen kullanabiliyorsan ben de kullanabilirim. O zaman sen çalışma, evde dur. Biz çalışalım. Yani insanlar biraz farklı algılıyor. Kadınlar çalışır mı? Kız çocukları okur mu? İsteyen okur, isteyen okumaz. İsteyen çalışır, isteyen çalışmaz.
Sana neler dediler? Sen neyle karşılaştın?
Ya bana işte buraya okusaydın da bir yere bir baltaya sap olsaydın, okusaydın da bir şey olsaydın, boyun var polis olsaydın. Bu benim isteğim, bu benim tercihim. Belki ileride pişman olur muyum, olmaz mıyım?
Bilemem ama şu an mutluyum yani kimse beni yargılayamaz. Sen okumuşsun, bir yerlere gelmişsin ama boşsun. İnsan olmamışsın. Mesela çok yakın bir akrabamız doktor ama ben ona her zaman derim insan değil. Çünkü gördüğü zaman yön değiştiren bir insan. Sen okumuşsun, etmişsin ama insan olamamışsın. Yani selam vermekten bile gocunan insanlar var. Ben okudum. E, okuyabilirsin ama insan olmamışsın. Evet, ben her zaman bunu söylerim yani.
Şimdi sen çok gençsin, daha yirmi yaşındasın ama tecrübeli maşallah o konuda. Kendini yetiştiriyor musun aynı zamanda? Eğitebiliyor musun? Çünkü insanlar bir şekilde evet okulda öğreniyoruz. E, e, okulda e, akademik, teknik öğreniyoruz. Ama e, eğitim gene bizim kendimizle alakalı. Kendimizi yetiştiriyor olmamızla alakalı. Sen?
Evet. Ya beni ilk zamanlar ben yemek yeteneğim fazla, bunu herkes söyler. Hani gördüğüm şey hemen kapıp yapabilirim. Bir videoyla bir şeyle yaparım onu. İşte herkes sen okulunu okudun tabii yaparsın. Okulda ben bunları görmedim. Ben okulda pasta öğrencisiydim. Ama burada hiç pastaya dair hiçbir şey yapmadım. Yani o sevemedim yani pastayı. Ama yemekle ilgili mesela ufacık bir video görürüm. Ertesi gün onu denerim, yaparım. Herkes de beğenir. İlk defa yaptı ya bu yenir mi demez kimse. Ya İnsan kendine bağlı biraz da kendini geliştirmesi.
Peki yetiştirebiliyor musun? İşte eğitiminle, gelenleri karşılamanla, işte saygı duymanla. Sonuçta hizmet sektörü gerçekten zor bir sektör.
E, Ya ben geliştiğimi düşünüyorum. Hani herkes burada beni aa çok güler yüzlüsün dediği zaman zaten yetiyor bana, artıyor bile. İnsanlarla artık çok fazla iç içeyiz. Herkes seviyor, güveniyor. Yani beğenip de geliyorlar zaten. Çok da bir sıkıntı olmuyor.
Evet. Babandan neler öğrendin? Sana ne tecrübe kattı?
Ee, o her zaman der çalışan kazanır, istediğini alır der işte. Yeri geliyor çok bağırıyor, çağırıyor, ediyor. Ya, kızdığımız zaman da oluyor ama anlıyoruz zaten her şey bizim için olduğu için çok da bir şey olmuyor yani.
Hizmet sektörünün zorluğunu da anlıyorsun. Bunu da
Evet, zor. Hani başkasının <laughs> işinde olsak belki daha zor. Ben otelde çalıştım. Çok zordu, çok kötüydü hatta. Bir de asla çalışmam o derece.
Evet. Kendi işinde çalışmak nasıl?
Zorluğu var. Sabahları bazen çok zor geliyor uyanmak. Hani bir saat fazla uyusak nasıl olur? Yani ama yine de güzel yani değiyor. Kazandığımız paraya her şey değiyor.
Değiyor. Emeğine değiyor en azından.
Evet, emeğimize değiyor, her şey değiyor. Biri teşekkür ettiği zaman yetiyor zaten.
Evet. Peki olumsuz nelerle karşılaşıyorsun? Mesela biz biraz daha sabırsız toplumuz.
Evet, çok fazla sabırsız insan da geliyor buraya. İnsanlar hemen böyle azarlıyorlar, laf söylüyorlar. Ya beklemek için mi geldik?
Beklemek için gelmediysen yani yapacak bir şey yok. Beklemek zorundasın.
Balığın pişme süresi.
Balığın pişme süresi var. Tencereye mi olsa zaten koyup direkt ben senin önüne verebilirim. Onun bir pişme süresi var. Balık üç defa fırına girip çıkıyor. Anca pişiyor. Bazen sobanın derecesi düştüğü zaman bizden kaynaklı bekleniyor ama yine de bekleniliyor yani. Beklemek zorundasın. Her yerde bekliyoruz. Bir kafeye gittiğinde bile bir kahve gelene kadar on dakika yirmi dakika neredeyse bekliyoruz yani.
Peki kavrayabildin mi balık pişirmeyi? Artık yani o konuda ustalaştın mı?
Evet, ustalaştım artık. İyice kavradım yani. Alıştım. İyice çözdüm yöntemlerini yani.
Ne? Onun mutlaka bir hassas detayı vardır. Ne?
İlla ki var işte hani böyle çok sırda verilmez ama <laughs> evet.
Evet, meslek sırrı.
Ya işte düzenli yaparsan onu bile düzenli yaparsan yolunda ilerliyor. Her şeyi bir düzene koyarsan bir sistemde gittiği zaman düzeliyor.
Peki burası için hedeflerinde, burası için hedeflerinde neler var? Ne yapılabilir buraya daha fazla? Nasıl büyütülebilir? Nasıl geliştirilebilir? Sonuçta sen geleceğin bir bayan işletmecisin. Bayan patronusun diyelim. Öyle söyle, geleceğin. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Ve genç kuşaksın. Genç kuşakları biz pek beğenmeyiz ama fikirleri muhteşemdir efendim. Ay, onların görüşleri hakikaten biraz daha onlara önemsemek lazım. Ee, ne yapardın? Ne yaparsın?
Ne- Biz şöyle bir şey düşündük. Acaba dedik yaz için böyle kafe gibi bir şey mi olsa? Hani ya- Ramazan'da falan insanlar böyle arıyorlar.
Evet efendim, ülkemiz son zamanlarda zor ve acı günlerden geçiyor. Ülkemizin dört bir tarafına dağılan, toprağa verdiğimiz şehitlerimiz vardı. Efendim tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun, Peygamberimize komşu olsun. Yaralı olan gazilerimize acil şifalar diliyoruz. Bir an evvel sağlıklarına kavuşsunlar. Ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Ve buna istinaden de devletimizin, ülkemizin başlatmış olduğu bir bahar kalkanı harekatı var. Burada da Allah bütün askerlerimizin, ordumuzun yardımcısı olsun. E, milletimize muzaffer olmayı, ülkemize muzaffer olmayı nasip etsin efendim. Bunu bir kez daha bizim programımızda vurgulamış olalım. Gerçekten e, yapmamız gereken, olmamız gereken yerdeyiz. E, kimsenin de şüphesi olmasın. Devletimize güvenelim. Yeter ki birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Sen ne söylemek istersin?
Evet, e, ölenlere Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyoruz. Gerçekten çok acı günlerden geçiyoruz. Atlatılması çok zor. Hani bir annenin yerinde olmak kimse istemezdi gerçekten. Allah herkesin yardımcısı olsun. Şehitlerin cenneti mekan olsun.
Evet.
Ailelerine Allah çok sabır versin. Gazileri Allah acil şifa versin.
Yani genç olarak herkes e, hiç istemiyoruz kimsenin acı çekmesini ama tabii ki bunları da yaşamamız gerekiyor.
Evet.
Şimdi efendim balığımız önümüze geldi. Konumuz balık. Ee, balık için ta kalktık Bursa'nın E, Keles ilçesi Pınarcık mahallesine geldik. Aslında benim burayı size özellikle gösteriyor olmamın sebebi kırsalı kalkındırma. Kırsalda işte artık son zamanlarda çünkü agroturizm çok fazlalaştı. E, o bölgelerde e, biraz daha hani bizim aradığımız son zamanlarda bazılarının aradığı lüks restoranlardan daha ziyade daha salaş, daha kırsal ortamda, daha samimi ve gerçekten de daha doğayla baş başa olan yerleri artık arıyoruz. Ve gerçekten de özellikle arıyoruz. Ee, şehrin o yoğun trafiğini, özellikle de Bursa'nın trafiğini düşünürsek yoğun trafiğinden biraz daha nefes alabilmek için, hele ki burası Bursa'nın güneyi dağ bölgesi, buranın havası mü- mükemmel. Keles'in Pınarcık Mahallesi'ndeki bal, alabalık işletmesi daha sonra gelen misafirlerine balık ikramlarıyla beraber, buna istinaden de yeni yapmış oldukları, ilave etmiş oldukları kahvaltı çeşitleriyle beraber e, müşterilerini ağırlıyor. Daha doğrusu konuklarını ağırlıyor, öyle söyleyelim. Ne söylüyorlar size gelenler?
Gelenler beğenerek, temiz olduğunu söyleyerek gel- geliyorlar. Genelde zaten çoğunluk temiz olduğunuz için lezzetten ziyade temizliğe bakıyor herkes. Ya biz bile başka bir yere gittiğimizde acaba çatallara bakıyoruz, kaşıklara bakıyoruz, temiz mi pis olduğunu her şeye dikkat ediyoruz.
Evet.
Burada da hani insanlar küçük hatalar arıyorlar. Ya köy yeri acaba nasıl bir sıkıntı bulabiliriz, ne çıkartabiliriz gibisinden bir şeyler illaki arıyorlar.
Ama burası köy yeri zaten, doğal bir ortam. E, doğal bir ortamda da yani çok afaki bir şeyler beklemek de e, bence yanlış olur. Evet, temiz zaten, ürünleri temizse, size sundukları yiyecekler temizse, hijyense, e, ortamın olduğu yerde tavuğun olması, işte ağacın olması, doğanın, taşın, toprağın oluyor olması gayet normal.
Evet. Evet, yani köy yeri. Önceden burada hayvanlar falan vardı. Açıkçası ben hayvanları çok fazla estetik bulmuyordum.
Evet.
Yani hani sevmediğimden değil ama yiyecek sektörü burası. Yani içeride hayvanların dolaşması, tavuğun, kedinin, köpeğin çok hoş değil. Yani benim içime sinmeyen bir şeyi de karşı tarafa yönlendiremem, sunamam yani.
Evet. Peki nerelerden gelenler var biliyor musun?
E, çoğunluk Bursa, Mudanya, İnegöl o taraflardan, yani bu dağ yöreleri.
Bursa dışından gelenler var mı? Mesela Bursa dışında yaşayıp yaşayan, yaşayan, işte Bursa'da iş icabı gelen ve ondan dolayı da sizi duyup gelen oluyor mu?
Evet. Oluyor. Ya o ona tavsiye ediyor, o ona tavsiye ediyor. Mesela biri yalnız gelirse sonra ailesiyle gelişiyor. Şundan duyduk, selam söylediler. Tavsiye üzerine gelenler de oluyor.
Aa, çok iyi. Peki Meslek sırrımızı, sır özelliğimizi vermiyoruz ama balığımızla ilgili ne söylersin?
Ee, balık yani ben işin içinde olduğu için söylemiyorum ama gerçekten lezzetli. Yani tadı, lezzeti hiç değişmedi. Yıllardır böyle zaten hiç değiştirmedik. İşte ufak dokunuşları var tabii her şeyde olduğu için. Onu sakladığımız için bir tık daha lezzetli. Bu sudan da kaynaklı. Yani su lezzet veriyor. Karda değdiği zaman balık daha da tatlanıyor. Beğeniyor herkes.
Ya evet. En çok ne söylüyorlar mesela balıkla ilgili? Neyi tercih ediyorlar?
E, Balığı genelde tereyağlı, kaşarlı tercih ediyorlar. Hani çok bol yağlı isteyenler ya biraz yağını fazla koyar mısınız? İşte biraz f- fazla kaşarlı olsun gibisinden söylüyorlar. Yani hizmet etmeye çalışıyoruz.
Ya evet. Ama şimdi herkesin e, hizmet sektöründesiniz. Herkesi memnun etmek gerçekten zor.
Çok zor. Çok zor.
Sen bir de genç girişimci olarak <laughs> ne söyleyeceksin?
Evet. Ve herkesi aynı anda memnun etmek çok zor. Yani memnun olsa bile insanlar yani nankörlük mü desem nasıl desem beğendikleri halde şu kapıdan giderken teşekkür etmeyen insanlar var.
Ya.
Yani dört dörtlük hizmet edip yani bir teşekkür etmek bu kadar zor olmamalı.
Evet.
Yani hepimiz yani misafir bir gelirken şey yapılır bir de giderken yani insanlar bir teşekkür etmeye bir hoş bulduk demeye tenezzül ediyorlar. Ya işte şunu yap hadi getir gibisine.
Evet.
Yani saygısızlık yapıyorlar kısacası.
Aslında bunun olmaması lazım. Peki sizin müşteri gelenleri karşılamanız?
Ya biz çoğunluk zaten neredeyse müşteri karşılama beş kişi altı kişi çıkıyoruz neredeyse. Müşteri mutlu oluyor. Özel hissettiğini anlıyor.
Tabii.
Hani herkese öyle davranmaya çalışıyoruz. Biri ge- gelirken de giderken de. Giderken de hep birlikte uğurlamaya çıkıyoruz. Gelirken de öyle hoş geldiniz işte buyurun nasılsınız iyi misiniz? Mutlu oluyor insanlar. Yani küçük şeyler mutlu ediyor.
Evet. Şimdi sonuçta kurucunuz babanız.
Evet.
Ama aile işletmesi, anne, baba, çoluk çocuk herkes bir arada. Ee, babanızla fikir alışverişiniz nasıl oluyor?
Ya genelde biz sunuyoruz. Şuraya şunu yapsak. Şu- En son işte bu yukarıdaki çardakları yaptırdık. Hani yetmediğinden. Ya her yıl baktık ki müşteri kapasitesi biraz daha çoğalıyor, yükseliyor. İnsanlar biraz daha doğaya yakın olmak istiyor, şeylere yakın olmak istiyor. Havuzlara, balıkları görmek için.
Evet.
Oraları yaptık. Oralar mesela çok iyi oldu. Orada insanlar gelince kalkmak istemiyorlar.
Ya.
Semaver çayı falan veriyoruz.
Evet.
Herkes mutlu olduğu gibi istediği saate kadar oturuyor. Yani başkası gelince aa kalkar mısınız demiyoruz. Ne zaman isterse herkes o zaman gidiyor zaten.
Peki seni genç bir kız çocuğu olarak, öyle söyleyeyim, genç bir kızımız olarak e, bu sektörün içerisinde görenler ne söylüyorlar? Sonuçta burası bir köy.
Evet.
Çoğunluk işte aferin diyor. Hani senin yaşlarındaki kızları şimdi evde bile tutamayanlar oluyor diyor. İşte sen her şeyin üstesinden, yani sevdiğin için ben her şeyi yapıyorum burada. Yani benim amacım biraz daha büyüsün, biraz daha gelsin. Hani balık haricinde o kafe dediğim, yani insanlar burada rahat rahat yesinler, içsinler, mutlu bir şekilde gitsinler istiyorum.
Ha, evet, biraz daha kafe gibi olabilir düşünüyorsun.
Evet. Evet, yani biraz daha öyle olabilir. Hani Ramazan'da falan çok oruç tutmayan insanlar oluyor. Ya biz fırını bazen geç yakıyoruz. Herkes oruç tutar falan filan diye. Hani insan, ya tost da mı yok gibisinden soruyorlar. Hani böyle küçük bir şey olsa en azından insanları hani mutlu edebilecek bir yer olabilir.
Tabii. Başka? Kendine ait. Geleceğini nasıl görüyorsun? Nerede görüyorsun kendini?
Ya aslında geleceğe ait böyle kendime ait bir dükkanım olsa, zaten belgelerim de var benim, ustalık belgem, iş yeri açma belgem. Mesela buradan gitsem bir yerde de iş yeri açmak isterim. Hani balık olmasa da başka bir şey üzerine. Mesela sadece bayanlara özgü ev gibi, ev tarzında küçük bir yer sadece, evet, yöresel gibi.
Yöresel gibi. Buradan bizi izleyenlere, genç arkadaşlarına, e, sektörün içerisinde herhangi bir sektör olabilir. Çünkü gençler kendi dallarını kendileri seçiyor olabilmeleri lazım. Ama girişimci ruhunu da taşıyor. E, hatta liderlik ruhunu da taşıyor olması lazım. E, kırsalda gençlerimizi tutabilmemiz için de aslında sen de bir örnek teşkil et gençlerimize. Kendi bulundukları yerlerde, köylerde tesisler kurabilir. E, bu şekilde de hizmet veriyor olabilirler. Ne tavsiye edebilirsin?
Veya çalışan kazanır. Çalışsınlar, kazansınlar yani. Herkes annesinin karnından meslek sahibi çıkmıyor. Herkes çalışarak bir yerlere geliyor. İlk de herkes eziliyor. Kademe kademe yani. Bir şey olana kadar e, eziyorlar, ağlatıyorlar, laf söyletiyorlar. Yeri de geldiği zaman oh ben bunları aştım. Siz de aşabilirsiniz. Yani ben de ağladığım zamanlar da oluyor. Yani böyle yeter dediğim zamanlar da oluyor ama pes etmedim. Etmem de yani. Etmeyi de düşünmüyorum. Daha çok büyümeyi düşünüyorum. Yani iyi olduğumuzu düşünüyorum yani. En başta rekabetin temizlik olması lazım.
Evet, işletmecilerden biz güler yüz bekliyoruz ama bununla beraber de kendimiz ne yapıyoruz? Kendimizi de sorguluyor olmamız lazım. Ürün önümüze geç geliyor olabilir. Bekleyebiliyor muyuz? Sabırlı mıyız? Ee, evet, zaman artık çok hızlı. Herkes işiyle yoğun. O kadar uzun saat belki bekleme süremiz yok. Ama bu tür yerlere, köylerde, kırsalda olan işletmelere gittiğiniz zaman zaten oranın doğası için, keyfi için gittiğiniz için bekleyebilme lüksümüzü de gösteriyor olabilmemiz lazım. Ve bir kez daha söylüyoruz, bayan işletmecilerimize, bayan girişimcilerimize, kardeşlerimize, büyüklerimize, ablalarımıza saygılı oluyor olmamız lazım. Saygı gösteriyor olmamız lazım. Sektörün her alanında.
Bayan olduğu için onları küçümseme, ezme, hiçbir şey bilmiyor gibi algıları oluşturmak yerine bayanlarımızı daha fazla teşvik edip, destekleyip onların elinden tutuyor olmamız lazım ve saygısızlık yapmıyor olmamız lazım. Her sektör için bu geçerli.
Evet, her yani normalde bile sektör haricinde de yolda bir insanla çarpışıp neden çarptın ya diyemezsin. Yani görmemiş olabilir, bir şey olabilir. Her şey olabilir yani. Saygısızlık her yerde önemli.
Bir mesaj ver, selam söyle.
Ee, herkesi bekliyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.